İstersen izleyebilirsin ama bir şey değişmez ya. Buradan izle. Mi minör doğal dizi. Birinci oktav seslendiriyorum. 0, 2, 3, 0, 2, 3, 0, 2. Mi minör armonik dizi seslendiriyorum. 2, 3, 0, 2, Re diyez. Re diyez. 3, 2, 0, 3, 2. Mi minör melodik dizi seslendiriyorum. 6. ve 7. sesler diyez çalınacak. İnişte 6. ve 7. sesler doğal çalınacak. Do diyez, re diyez, re natürel, do natürel, İkinci oktavda seslendiriyorum. İkinci oktav mi minör doğal dizi. 4, 0, 2, 0, 1.
Mi minör armonik dizi. 7. ses diyez basılıyor. Mi, fa, sol, si, do, re diyez. Dördüncü perde. Mi, re diyez, do, si, la, sol, fa, mi. İkinci oktavda mi minör melodik dizi seslendiriyorum. 6. ve 7. perde diyez çalınıyor. Pardon, 6. ve 7. ses diyez çalınacak. Evet, 6. sesimiz do diyez, 7. sesimiz re diyez. Geri dönüşte mi minör melodik dizinin geri dönüşte 7. ve 6. sesler natürel çalınıyor. Re natürel, do natürel, si, la, sol, fa, mi. Şimdi iki oktavı arka arkaya çalıyorum. İki oktav birlikte mi minör doğal dizi. Mi minör armonik dizi çalıyorum. İki oktav birlikte çalacağım. Yedinci ses. Re diyez, mi. Tekrar çalıyorum. Hatalı bir yere hatalı yaptım bunu. Yedinci sesi diyez çalacağız arkadaşım. Re diyez çalacağız yani. Re natürel yok. Mi, re diyez, do, si, la, sol, fa, mi, re diyez, do, si. Evet.
Şimdi mi minör melodik dizi çalıyorum. 2 oktav birlikte. 6. ses, 7. ses diyez. 6. ses, 7. ses diyez. Geri dönüşte natürel. En önemlisi melodik abi. Armonik ve melodik. Yani üçü de önemli tabii ama en karmaşığı melodikmiş gibi geliyor ama kulağa en güzel duyulan da adı üzerinde melodik dizi. Evet. Budur. YouTube yayınını kapatıyorum.